Herkese merhabalar. M&C Elektronik kanalındasınız. Geçen videomda edc17c08 beynin arızasını tespit edip onarımını yaptık. Şu anda beynimizi tezgah üzerinde sanki aracın üzerinde çalışıyormuş gibi simülatöre bağlayıp kontrol edeceğiz. Öncelikle simülatöre bağlamak için beynimizi, pinlerimizi tespit edeceğiz. Devre şemasından pinleri beraber birlikte çıkaralım istedim. Öncelikle simülatör çalışmalarını yaparken ben 12 volt ve GND yani şasi uçlarını belirliyorum. Devre şemasından baktığımızda 94 pinli soketimizde 1, 3 ve 5. pinlerin ana röleden gelen 12 volt olduğunu görüyoruz. Buraya 12 volt diyelim. 1, 3, 5. ucumuz. Ana rölemizden gelen uçları tespit ettik. Şimdi kontak açtı ucumuzu tespit edeceğiz. Çünkü motor beyni kontağın açıldığını gördüğü zaman çalışmaya başlar. Bu da 94 nolu 94 pinli beynimizde 46. pinimizmiş. Buraya kontak on off 12 volt yazalım. 12 voltlarımızı yani elektrik uçlarımızı belirledikten sonra şimdi ground yani şasi uçlarımızı belirleyeceğiz. Devre şemasından bakalım. Devre şemamızdan baktığımızda 2, 6, beyinde aynı zamanda 40 numaralı pinde eksi, bir de 4 numara. Yani 2 GND 4 GND 6 GND. Devre şemasında 40 numaralı pin içinde GND olarak söylüyor ama ana şaseleri bağladıktan sonra beyin içerisindeki GND'ler yani şasiler hepsi birbirine bağlı olduğu için 40 nolu pinimize de otomatikman eksi ulaşmış olacak.
Bundan sonra elektriğin uçlarını ve şaseleri belirledikten sonra sensörlerimizi belirleyeceğiz. Arabamızın çalışabilmesi için öncelikle eksantrik pozisyon sensörünü belirleyelim. Eksantrik pozisyon sensörü 3 fişlidir. Bir ucunda direkt 12 volt gelir. Bir ucu beyin tarafından şaselenir. Bir ucu da motor beynine sinyal gönderir. Motor beynimizde 60 pinli soketimizde 57. pinimiz eksantrik pozisyon sensörü. Bunun kısaltması camshaft pozisyon sensörü. Ondan sonra ikinci sensörümüz olan crank pozisyon sensörümüzün pinini belirleyelim. Devre şemasından bakıyorum şu anda. Bu araçta kullanılan crank pozisyon sensörü analog tip dediğimiz bir crank sensörü. Bu crank pozisyon sensörünün de 3 tane pini var. 2 tanesi direkt motor beynine gidiyor. Üçüncüsü de parazitleri engellemek için kabloların dışına sarılan, anten kablolarında olduğu gibi sarılan bir hat vardır. O da beyin içerisinde sensör sheet yani GND'ye bağlanıyor o ucu. Burada crank pozisyon sensörümüzün pinleri 60 pinli soketimizde 13 ve 14. pinlere denk geliyor. Bu da CKPS yani crankshaft pozisyon sensörü. 13 numara aynı zamanda CKPS diyoruz. Crank pozisyon sensörü. Bu iki uç bize yeterli. Üçüncü karışıklığı önleyen, yani sinyal karışıklığına engel olan hattımızı bağlamamıza gerek yok. Bunları bağladıktan sonra üçüncü olarak yakıt basınç sensörüne ihtiyacımız var. Yakıt basıncını motor beyni yakıt basıncı görmediği zaman enjektörleri çalıştırmaz. Onun için yakıt basınç sensörümüzde 60 pinli sokette 52. pin. Gene yakıt basınç sensörümüzde 3 pinli bir soketi var. Bir tane sensör beslemesi, bir tane sensör şasisi, bir tane de sinyal hattı var. Bu hatların hepsi motor beyninden geliyor. 52. pinimiz RPS yani Rail Present Sensör. Ondan sonra bir de pompamızın üzerinde pompaya girecek yakıt miktarını ayarlayan regülatörümüz vardır. Yakıt basınç regülatörü. Bu regülatörümüz iki pinlidir. Bir ucu direkt 12 volttur. İkinci ucu ise motor beynine gider. Yani burada yakıt basınç sensörümüze direkt 12 volt girir. Yakıt basınç sensörümüzün çalışmasını GND'si sayesinde motor beyni sağlar. Bu ucumuzda 60 pinli soketimizde 60. pine gidiyor. Burada yakıt basınç regülatörü. Yakıt basınç regülatörünü de belirledikten sonra aynı zamanda yakıt sıcaklık sensörünü ve su sıcaklık sensörünün hatlarını belirleyeceğiz. Su sıcaklık sensörümüz 2 pinli bir sokete sahip ve bu da 60 pinli sokette 37 ile 50'ye giriyor. 37'si sinyal, 50'si de ground oluyor. Yani şasisi oluyor. GND'si 37'de buraya da sinyal yazalım. Ondan sonra yakıt sıcaklık sensörünün hattına bakalım. Yakıt sıcaklık sensörümüz neredemiş? Yakıt sıcaklık sensörümüzün de iki kablolu. Yakıt sıcaklık sensörümüz 94 pinli soketimizde. 14. ucu sinyal, 85. ucu GND. 14. pinimizde sinyal hattı.
Sinyal hattı. Bunu da belirledikten sonra geriye bize ihtiyaç olan enjektör hatları. <clears throat> Şimdi ben bu devre şemasını Hyundai Accent Blue'ya göre belirliyorum. Bu beyin Accent Blue'da da kullanılıyor, Ceed'de de kullanılıyor, Soul'de de kullanılıyor. Kullanıldığı araç sayısı bayağı var. Ben Soul'e göre düzenliyorum şu anda. Şimdi devre şemasına baktığımızda enjektör hatlarını belirlerken immolu ve immosuz diye enjektör hatları fark ediyor. Şimdi biz bu motor beynini tezgahta deneyeceğimiz için immosunu offlayacağız öncelikle. Ama orijinal immo yazılımı atarsak devre şemasını katalogda gösterdiği gibi yapmamız gerekiyor enjektör hatlarını. Enjektör sıraları değişiyor çünkü burada. Biz immo kısmını fc200 ile yapacağız. Ondan dolayı biz immolumuş gibi enjektör hatlarını belirleyip ama yazılımdan da immosunu off edeceğiz. Birinci enjektörümüz 60 pinli sokette 16 ile 47'ye giriyor. 16. ucu high, 47. ucu low oluyor. Yani düşük ve alçak diye burada ayırıyor. 16. ucumuz birinci enjektör high, 47. ucumuz bu da low ucu. İkinci enjektörümüz 2 ile 31 oluyormuş. 2 nolu ucumuz high, 31 nolu ucumuz da low oluyor. Üçüncü enjektörümüz 1 ile 46. 1 numaramız high, 46 numarada low ucu oluyor.
Low. Dördüncü ucumuzda 17 ile 33'e geliyormuş. 33 numarası low hattı. 17. ucumuzda high hattı oluyor. High ucumuz oluyor. Bunların dışında ihtiyacımız olan voltajlarımızı, şaselerimizi belirledik. Yakıt sıcaklık sensörümüz, kontak açtığımız yakıt sıcaklık sensörümüzün GND'si, enjektör hatlarımız, crank pozisyon sinyallerimiz, su sıcaklık sinyalimiz, yakıt basıncımız, eksantrik pozisyon sensörü, yakıt basınç regülatörü. Bu hatları bağladığımızda motor beynimizi masa üzerinde, araç üzerinde çalışıyormuş gibi test edebiliriz. Şu anda pinlerimizi belirlemiş olduk. Beynimizi FC200'e bağlayıp immosunu off edip ondan sonra simülatöre bağlantılarımızı yapacağız. Beynimizi FC200 cihazına bağladık. Şimdi programımızı açıp öncelikle beyni okuyacağız. Ondan sonra immosunu off yapıp yeniden beynimize yazacağız. FC200 cihazımızın programını açtık. EDC17C08 dediğimizde burada Hyundai ve Kia'larda kullanılan arabaların isimlerini çıkardı. Accent'ı seçelim. Platform modu, yani bench mod. Direkt soketten pinleri bağlayarak okuyoruz. Bu şekilde tanımla diyelim. Öncelikle flash dosyamızı okuyacağız. Kaydedeceğiz. FC200'ün içerisinde immosunu off yapacağız. Ondan sonra tekrardan beynimize yazacağız. Beynimizi tanımladı. Bağlantılarımızda bir sıkıntı yok. P flash'ımızı okumaya başladı. FC200'de bağlantıları doğru yaptığınızda herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Bazen zaman aşımı deyip bağlanamıyor ama tekrardan denediğinizde beyinle iletişim kuruyor. Genelde bu EDC17C08'de benim başıma geliyor. Ama kullanımı kolay, rahat bir cihaz. İçinde ekstraları var. Şu anda göstereceğim gibi immosunu off yapacağız bu dosyanın.
Buraya ben bir tane klasör açtıydım. Oraya dosyamızı kaydedelim. Geri diyoruz. Burada Hyundai'mizi seçelim. Şurada arama butonuna bastığımızda arabamız gene geldi. Burada veri işleme edeceğiz. MET-C17 hırsızlık önleme sistemi diyor. Burada P-Flash dosyamızı yüklüyoruz. Daha demin okuduğumuz dosyayı yüklüyoruz. Ve hırsızlık önleme sistemini kapata basıyoruz. Burada birinci yol EDC17C53, C63, C81 için ayrı bir yöntem var. M7, ME7, M17, ST10F275 işlemci için ayrı bir yöntem var. Biz birinci yol deyip evet diyoruz. İmbo'muzu kapattı. Bu dosyamızı gene masa üstünde buraya kaydediyoruz. Ondan sonra buradan geri diyoruz. Gene EDC17 C08 beynimizi seçtikten sonra P-Flash'ı yaz diyoruz. Burada immoflu dosyamızı seçip tamam diyoruz. Burada yazılımı kontrol edeceğini söylüyor. FC200'ün şöyle bir güzelliği, yazılım değişikliği yaptığımız zaman yetkilendirme için ağa bağlanıyor. Yazılımın checksum'ını kontrol ediyor. Dosyasında herhangi bir sıkıntı görmezse, problem görmezse beyne yazıyor. Bu şekilde yazılımlarımız da kontrol edilmiş oluyor. Tabi yazma sırasında sunucuya bağlandığı için biraz zaman alıyor. Kendileri de burada zaten belirtiyor. Lütfen sabırla bekleyin. Dosya yüklendi. Veri başarıyla doğrulandı. Şimdi beyne bağlanıp yazma işlemini yapacak. Bu işlere başlamak isteyen arkadaşlara önce, yani beyin okuyup yazma ile ilgili bir cihaz arıyorlarsa FC200'ü şiddetle tavsiye ederim. Bağlantımızı yaptı ve gerekli bölümlerimizi yazıyor.
Bir de FC200'de burada nerelere ne yaptığını da söylüyor. Örneğin EDC17, MET17 olsun Triko işlemcilerde OTP bölümlerini hiçbir şekilde değiştirmez. Koruma bölümlerini hiçbir şekilde değiştirmez beyinler. Yani bir beyinden bir beyine dosya attığınızda o bölümler değişmez. Bu değişmeyen kısımlar Hyundai ve Kia'da bir problem yaratmıyor. Ama Volkswagen grubunda bu bölümleri değiştirilmediği için, yani yazılım yazan cihazlar bu bölümleri değiştiremediği için beyin birebir klonlanamıyor. O kısımlarda Volkswagen'lerde CS ve pin kodları olduğu için oralar korumalı bölge. O bölümler, CS'ler ve pinler değiştirilebiliyor mu? Değiştiriliyor ama farklı cihazlar kullanılıyor. Yazılım işlemimiz tamam. Beynimiz şu anda imbosuz. Bu andan itibaren artık simülatörümüzün bağlantılarını yapıp beynimizi deneyeceğiz. Simülatörümüzün bağlantılarını yaptık ve beynimiz çalışıyor. Ama ekranda gördüğünüz gibi enjektör sıraları biraz tuhaf, ateşleme sırası biraz tuhaf oldu. Bunun sebebi de crank ve eksantrik sinyalleri oluşturduğum sinyal jeneratöründe bu beyinle ilgili ayarlar yoktu. Programı da Çince olduğu için kendim bir şeyler ayarladım ama orada ayarladığımdan şu anda osiloskopta gördüğünüz grafik farklı çıkıyor. En yakın bu şekilde sente ayarını denk getirebildim. Ve edc17c08 beynimizi böylece tezgahın üzerinde çalıştığını test ettik. Üçüncü enjektörümüz tetiklemesini yapıyor ve cihaza arıza düşürmüyor. En son olarak size emülatör bağlantılarını ilk videonun başında gösterdiğim emülatör bağlantılarına birkaç ekleme yaptım. Örneğin CAN hatlarını söylememiştim. CAN hatlarının yerlerini söyleyeceğim. Aynı zamanda su sıcaklık sensörü, yakıt sıcaklık sensörü ve yakıt basınç sensöründe sinyalleri, yani ölçüleri sabit tutabilmek için hatların arasına direnç bağladım. Onlardan bahsedip videoyu kapatacağım. Simülatörümüzü bağlarken 94 nolu 94 pinli soketimizde 66 CAN high, 87 CAN low. Yakıt sıcaklık sensörünün 13. pini, aynı zamanda yakıt sıcaklık sensörünün GND'si 85 pinleri arasına 680 ohmluk bir direnç bağlıyoruz ve yakıt sıcaklığımızı sabit bir değer alıyoruz. Su sıcaklığımızda Su sıcaklık sensörümüz 37 sinyali ve su sıcaklık sensörünün şasisi 50 numara arasına da 460 ohmluk bir direnç bağlıyoruz. İlk simülatör pinlerini belirlerken yakıt basınç sensörünün GND'sinden ve beslemesinden bahsetmemiştim. 40 numara yakıt basınç sensörünün GND'si, 10 nolu pinimiz yakıt basınç sensörünün beslemesi, 52 numaralı pinimiz de yakıt basınç sensörümüzün sinyali. Yakıt basınç sensörünü sabitlemek için bir 300 ohm bir de 3 kilo ohmluk bir direnç kullanacağız. Bu iki direncimizin birer uçları direkt 52. pinimize bağlı olacak. Ondan sonra 300 ohmluk direncimizin boşta kalan ucu 40 nolu pinimize, 3 kilo ohmluk direncimizin boşta kalan ucu da 10 nolu pinimize bağlanarak yakıt basıncımızı ortalama 160-170 barlara sabitlemiş olacağız. Böylelikle crank ve eksantrik sinyallerini verdiğimizde motor beynimiz sanki motorun üzerinde çalışıyormuş gibi tezgahımızın üzerinde çalışmaya başlayacak. Böylelikle tamir ettiğimiz, onardığımız beyinlerimizi arabanın başına gitmeden tezgah üzerinde kontrol edebilmiş oluyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.